Batıla çağıran her sapık ve saptırıcı bana musallat olur dersin. Lakin sen yasaklı olan bu kitabı
Hasan Sabbah'a ait El Fusulül Erba'yı kütüphanende bulundurursun.
Bu kitap İslam'ın özüne zarar veren, sapkınlığı öven bir kitaptır.
Sizin ne dediğinizi kulağınız duyar mı? Kes! Kes!
Sultanımıza nasıl böyle bir iftira atarsınız?
Bu nasıl bir muameledir Muhtesip Bey? Öyle bir kitap olsa bilirdik.
Müderris Efendi'nin diyecek bir sözü yoktur anlaşılan.
Sultanım bir şey demeyecek misiniz?
Hasan Sabbah, ehli sünneti fikir ayrılıklarına sürükleyen bir melun. Nice Ademlerin aklını çeldi. Nice insanı hak yoldan saptırdı. Bu kitabı kütüphanenizde nasıl bulundurursunuz Abdülkadir Efendi? Hı? Yok mu bir savunmanız? Bir diyeceğiniz?
Zamanın hükümdarı bir gün Zünnun-i Mısri Hazretlerini hakkındaki ithamların aslını öğrenmek için huzuruna çağırttı. Hükümdarın yanına götürülürken yolda karşısına bir ihtiyar çıktı. İhtiyar Zünnun-i Mısri Hazretlerine bakarak, şimdi seni hükümdarın huzuruna çıkartacaklar. Sakın ondan korkma. Onu üstün görme. Asıl korkulacak olan Allahu Teala'dır. Kendini haklı göstermeye çalışma. Yapılan ithamlar dışında isen, sana haksızlık yapılmışsa Allahu Teala'ya sığın, seni kurtarır dedi. Hükümdarın karşısına çıkarılınca hükümdar senin için zındıktır, doğru yoldan ayrıldı, kafirdir diyorlar. Bu ithamlara karşı ne dersin diye sordu. Zünnun-i Mısri Hazretleri, ne söyleyeyim?
Hayır değilim desem, bana bu isnadı yapmış olan Müslümanları itham etmiş, onların yalancı olduklarını söylemiş olurum. Evet öyledir desem, yalan söylemiş olurum. Bu bakımdan siz kendi düşüncenize müracaat ediniz ve hükmünüzü buna göre veriniz. Ben nefsimden yana olup onu müdafaa edecek değilim dedi. Bunun üzerine hükümdar biraz düşünüp bu kimse yapılan iftiralardan uzaktır diyerek onu serbest bıraktı. Böyle işte. Kıssadan hissemize düşen nedir diye sorarsanız Muhtesip Bey, hayır desem size yalancı derim. Evet desem kendim yalancı olurum.
Bu hikayelerinizi müritlerinize anlatın. Sualime cevap verin. Bu kitabın yasaklı olduğunu bilmez misiniz? Ulul emre itaatsizlik bu. Müderris Abdülkadir'i derdest edin.
Ne dersiniz? Huzur! Sakin olun! Sakin olun!